Pasliga'da 3. sezon gecenin 4. ve son maçında bir tarafta Sadrazam Power, diğer tarafta ise NEKİBUKİ vardı. Centilmence bir mücadele oldu abi. Güzel bir galibiyet aldınız. Güzel goller attınız. Tecrübenizle maçı aldınız diyebiliriz. Bugün Burak abi gerçekten güzel goller attın. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Arkadaşlarımızın ayaklarına sağlık öncelikle. Rakibimiz gerçekten çok güzel ve genç arkadaşlar da saygılılar da ayrıca. Onlara da buradan teşekkür ediyorum.
Ali abi, senin de şahane gollerin vardı maçta. Sen neler söylemek istersin maç hakkında?
Öncelikle iki takımı da tebrik ederim. Güzel bir mücadeleydi. İlk yarıda biraz kopuk bir oyun oldu. İkinci yarıda daha çekişmeli geçen bir maç vardı. İki tarafın da ayağına sağlık. Güzel bir maçtı.
Biz de NEKİBUKİ ve Sadrazam Power'a centilmenliklerin ötürü teşekkür ederiz. Belki maçlarda iki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Eyvallah, iyi akşamlar.